Hepinize merhabalar sevgili Kova burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu Kova olan kıymetli dostlarım. Evet, Mayıs ayında ay bazında nasıl etkiler var gökyüzünde, nasıl enerjiler var ve bunlar burcunuza nasıl yansıyacak, Mayıs ayında neler yaşayabilirsiniz, bunları konuşuyor olacağız bu videoda. Mayıs'ta siz sevgili kovalar daha çok üçüncü evinize e, yöneleceksiniz. Gündemleriniz, hareketliğiniz, odağınız üçüncü ev konuları olacak. Neden mi? Çünkü üçüncü eviniz Koç burcunun olduğu alanlar ve iki Mayıs'ta Venüs, on bir Mayıs'ta Jüpiter, yirmi beş Mayıs'ta Mars e, sizin üçüncü ev alanlarınıza yerleşmiş olacak. Yani burada bir kümeleşme, stelyum oluşacak. Gündeminiz daha çok üçüncü ev konuları olacak. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın komşuluklarınız, yakın iş arkadaşlarınız, yani çevrenizdeki muhatap olduğunuz, görüştüğünüz kişilerle olan diyaloglarınızdan bahsediyoruz. Eğitim, öğrenim, kurslar, seminerler, ulaşım ile ilgili konular, seyahatler, bunlarla ilgili üçüncü ev konularınızda bir hareketlilik yaşanacak. Venüs'ün bu evde oluşuyla güzel etkiler, olumlu destekler alacaksınız. Jüpiter'in bu evde oluşuyla da belki kurs, seminer konuları daha çok yoğunlaşacak, daha çok sertifika alacaksınız, eğitimde başarılar alacaksınız, yakın çevrenizde olumlu güzel etkiler alacaksınız, çevreniz genişleyecek, bir sürü kişiyle görüşeceksiniz. Mars'ın bu eve gelişiyle de belki aksiyon alma durumu, hareketlilik, belki de gerginlikler olma durumunu da Mars'ın etkisiyle tabii ki yaşayabilirsiniz. Yani gündeminiz, aksiyonunuz daha çok Mayıs'ta üçüncü ev konularınız olacak. on Mayıs'ta ise dört derece ikizlerden e, Boğa'ya doğru Merkür retro yapmaya başlayacak, geri hareketine başlayacak. Ama öncesinde yedi Mayıs'ta bir S durumunda kalacak, yani durağanlık yaşayacak ki bir gezegenin e, geri hareketinden çok S durumunda, yani stationary durma durumu daha etkisini yoğun hissettirdiği, olumsuz hissettirdiği bir dönemdir. yedisinden itibaren siz sevgili kovalar daha çok beşinci evinizde olacağı için aşk, sevgi, flört, duygusal ilişkiler, keyifsel alanlar, hobileriniz varsa çocuklarla ilgili gündemlerde yok yere pürüzler, sorunlar, engeller yaşayabilirsiniz. Aslında sistem sizden buradaki pürüzleri görmenizi istediği için önünüze çıkaracak. Örneğin çocuğunuzun okuluyla ilgili bir sorun var ve siz bunu bilmiyor musunuz? Sizin karşınıza çıkaracak. Bunu çöz, buraları hallet demek için. Veya aşk, sevgi ile ilgili yok yere pürüz çıkaracak ki siz bunu görün, belki de karşı karşıya gelin, tartışsanız da bunun olumluya bağlayın. Yani karşınıza çıkararak bazı şeyleri farkındalık yaratmak için e, pürüzler, engelleri, sorunları da buradan yaşayabilirsiniz. Beşinci ev alanlarınız hobileriniz.
Her zaman yaptığınız uğraşlarınız, hobilerinizle ilgili belki engeller çıkacak. Yatırımlar, finansal konular yine beşinci ev alanlarıdır. Veya şans oyunları. Bu dönem çok dikkat etmelisiniz. Sorunlar, sıkıntılar çıkabilir. Merkür Retrosu'na başlamadan öncesi yedi Mayıs'tan önce bu konularda varsa çözeceğiniz e, problemler bir an önce çözmelisiniz. Çünkü retro döneminde bunlar daha büyüyerek karşınıza getirilebilir. Genel anlamda Merkür Retrolarında da iletişimsel konularda, teknolojik konularda, teknolojik aletlerde, ulaşım ile ilgili konularda, aracınız ile ilgili, ev elektronik cihazları ile ilgili konularda da biliyorsunuz retrolarda hiç yok yere aksaklıklarla karşı karşıya kalma durumu söz konusu olabilir. Eski aşklar, eski eşler, eski ortaklıklar tekrar tekrar karşınıza eski konular çıkabilir. Sistem sizden buraları hallet. Yarım kalmış şeyler var. Bunları tamamla diyor aslında sizlere. otuz Mayıs'ta ise aynı alanlarda aslında yeni ay yaşanacak. Aynı konularda engel yaşanırken ondan yedisinden itibaren otuz Mayıs'ta aynı ev konularında, aynı alanlarda yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni hedefler, yeni dünya görüşü, yeni bakış açısı oluşturacak. Ama onun öncesinde on altı Mayıs'a gelelim. Yani ayın ortasında Venüsyen bir tam ay tutulması yaşanacak ve Akrep Burcu'nda olacak. Ay tutulmaları dünyanın güneş ve ay arasına girme durumudur. Yani güneş ve ay karşılıklı olduğu için de bir nevi dolunaydır. Dolunaylar daha kısa vadelidir. E, ay tutulmaları ise altı ay kadar etkili ve kaderseldir. Çok fazla müdahale edemediğimiz alanlardır aslında. Siz sevgili kovalar onuncu ev alanlarınızda bunu daha çok hissedebilirsiniz. Yani toplum içindeki saygınlığınız, toplumdaki yeriniz, alkışlanma durumunuz, takdir edilme, sevilme, beğenilme, sizin liderlik vasıflarınızın olduğu alanlardır. Kariyeriniz, işiniz, mesleğiniz ile ilgili alanlardır. Buralardaki terfiler, buralardaki başarılarınızdır. Bunlarla ilgili konular ve ailevi konular. Diğer yandan aile bireyleri ile ilgili, yuvanız ile ilgili gündemlerde bir ay tutulması olacak. Venüsyen olduğu için ılımlı etkili. Yani bir tamamlanma, bir dönüşüm, bir değişim, kadersel e, büyük bir dönüşümlerin yaşandığı durumlar e, söz konusu olacaktır. Bu ay tutulmasını yirmi beş derece e, Akrep'te olacak demiştik. yirmi beş derece Boğa'da Caput Algol sabit yıldızı da eşlik edebilir bu ay tutulmasına. Bu sabit yıldız daha çok etkileri, dönüşümleri yaşatmak. Yani büyük dönüşümlerin e, sabit yıldızıdır. Ama bir yandan da yabani davranışlar, fesatlık, arkadan çevrilen işler, kıskançlık, fesatlık, öç alma gibi olumsuz etkileri olan bir sabit yıldızdır. Sizin de kariyer alanlarınız etkileneceği veya toplumdaki saygınlığınız veya ailevi konularda olacağı için bu konularda karşınıza çıkabilecek bu tür engellere karşı uyanık olmalısınız.
otuz Mayıs'a geldiğimizde ise yani ayın son günü aslında bir İkizler Burcu'ndaki yeni ayı görüyoruz. Ee, ne demiştik? Merkür Retrosu'nun olduğu evinizde, yani beşinci ev alanlarınızda bir yeni ay yaşanacak demiştik. E, retronun verdiği engelleri, sorunları, pürüzleri, sizi zorlama etkilerine biraz olsun olumlu etkiler getirecektir. Neden olumlu bakıyorum bu kadar yeni aya? Yeni aylar zaten yeni başlangıçlar, yeni umutlar, yeni hedefler demektir. Güzel etkiler var ama sekiz derece ikizlerde olacak bu yeni aya dokuz derece ikizlerdeki bir derece fark ile bir kraliyet yıldızı Aldebaran sabit yıldızı etki edecek ki e, şan, şeref, yükselme, yücelme, parlama, güçlenme gibi güzel etkileri olan bir sabit yıldızdır. E, sizin de onuncu ev kariyer alanlarınıza etki edeceği için, ailevi konulara etki edeceği için bir yükselme, bir güçlenme, bir e, takdir görme durumlarınızda artış söz konusu olabilecek. Diğer yandan yedi derece ikizlerde yine bir derece fark ile Epsilon Tavri sabit yıldızı da etki edebilir bu yeni aya. Sanatsal ve okült yeteneklerinizde de artış getirebilir. Belki iş hayatınızı etkileyebilir. Belki aile yaşantınızda bu tür güzel etkilerin sizi mutlu etmesi durumu da yaşanabilir. Umuyoruz ki güzel etkiler getirsin yaşamlarınıza. Evet, Mayıs ayındaki etkiler bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. E, desteğiniz için de ayrıca e, şimdiden teşekkür ediyorum. E, astrolojik açıdan doğum haritası analizi yaptırmak isterseniz, doğum haritanızı öğrenmek isterseniz de bana ekrandaki veya açıklamalar kısmındaki telefon numarasından veya Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı bir Mayıs ayı geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.